Saadet Partisi ve Anadolu Gençlik Derneği üyeleri Reşadiye Camii'nde Cuma namazı çıkışı İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti.
Eskişehir'de İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edildi. Reşadiye Camisi bahçesinde cuma namazı sonrası toplanan Saadet Partisi ile Anadolu Gençlik Derneği üyelerinden oluşan grup, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti. Grup adına basın açıklamasını Anadolu Gençlik Derneği Eskişehir Şube Başkanı Mehmet Eren yaptı.
Siyonist İsrail kendisini tanıyan ve tanımayan tüm İslam ülkelerinde terör faaliyetlerini planlayıcısı, uygulayıcısı ya da destekçisi olmuştur. Bugün Suriye'de ve Irak'ta yaşanan kaosun sebebi Siyonizm'dir. Arakan'da, Orta Afrika Cumhuriyeti'nde Müslümanlara yönelik tüm şiddet olaylarının arkasında İsrail vardır. Temelleri Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından atılan D sekiz projesini engellemek için Türkiye'de yirmi sekiz Şubat postmodern darbe sürecini, A B D'de on bir Eylül İkiz Kuleler saldırısını organize etmiştir.
Konuşmaların ardından Filistin'de hayatını kaybedenler için dualar edildi.
Masum insanları Filistin'de katlediyorlar. Ya Rab, sen oradaki kardeşlerimize yardım eyle. Şu zalimlerin hakkından sen geliver Ya Rabbi. Bedir'de gönderdiğin, Uhud'da gönderdiğin, Çanakkale İstiklal Harbi'nde gönderdiğin ordularını gönderiver Ya Rabbi.